Ben nice ayrılıklar gördüm ömrümce. Kuşlar gördüm kırılmış kolu kanadı. Ayrı düşmüş sevdiğinden kuşlar gördüm. Hiçbir ayrılık bana bu kadar komadı. Ayrılığın bir ağrıdır, vurur şakaklarıma ve büyür gözlerimde bir okyanus kadar. Derinden ses verir içimde bir tel. Sonra birdenbire kırılır, kopar. Yeryüzü çekilir altından ayaklarımın. Geçer başıma çöken bir tavan gibi gökyüzü. Durmadan çalınır kulaklarımda şarkıların en hüzünlüsü. Seni alıp uzaklara giden otobüs benim üzerimden geçer hışımla. Devrilir, baka kalırım ardından bir sel gibi akan gözyaşımda. Artık ne yapsam boş. Teselliler faydasız. Karanlık gitgide en derinlere çeker beni. Çaresiz bütün sokaklarında bu şehrin böyle perişan beklerim dönmeni. Dolaşır birbirine yorgun ayaklarım. Ellerimi koyacak bir yer bulamam. Nereye gitsem en koyusu acıların. Ne yana baksam çıldırtan bir akşam. İstemem ben bu ömrü, bu talihi istemem böyle durup durup senden ayrılmak varsa. Orada bir mezar kazılır benim için. Ayrılığın nerede başlarsa.